Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTube konuşacağız. Evet, YouTube'a giriyoruz. YouTube'la ilgili konularımızı konuşacağız. Buradan işte abonelikler veren var. Ne yapacaktık biz? He. Arkadaşlar, videoya küçük ekran eklemek istiyorsanız sonra ben ekleyeceğim zaten. Tamam mı? Ekleyebilirim. Kanalıma gelip şuradan yükle var. Gördüğünüz gibi buradan yükle var. Yükleye tıklıyoruz. Buradan bir yerde atıp küçük ekran bir şey olacak. Ben açacağım arkadaşlar. Onu boş verin de. 15 konumuz 15 dakikadan fazla uzun video çekmek. YouTube'da para kazanmak. Birinci yöntem, şuraya gelip çizin. Belki anlamazsınız siz. Bazıları anlamıyor. Şuraya girip içerik oluşturucu stüdyosu diyerek tıklayın diyor. Evet. Bekleyin. Ve bir sayfa geldi arkadaşlar. Buradan her şeyi öğrenebilirsiniz. Sonra buradan kanala geliyorsunuz. Bir dakika, siz bilmezsiniz şimdi. Şurada kanal var arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Birlikte girelim. Sonra burada bir tane şey alacak. Sayfa olacak. Buraya ilk başta artık 15 dakika uzun videolar yükleyebilirsiniz abi. Biz buraya böyle tıklıyoruz. Tabii ben yaptım ama. Kanka böyle. Sonra buraya geleceksiniz. Şuraya işte oradan attıracaksınız. Böyle telefon numarası veren kod istiyor. Sizden mesaj olarak gönderin diyorsunuz. Sesli olmasın. Sonra şurada bir köşede dur çizim. Aa, para kazanma yazıyor. Görüyorsunuz. Aha. Çizdim. Aa, buraya tıklıyorsunuz. Bak, aa bu var ama bazılarında yoktur. Aa bu var ama nasıl olacak? Şurada bir yazı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradaki şeyleri, mavi yazılı olanları tıklıyoruz. Mavi yazılı olanları tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar geldim. Videoyu etkinleştiriyorsunuz. Ben etkinleştirmiştim zaten. Bunda da bir güzel bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Çok uzun sürebilir bu iş. Korkmayın. Hepsini telif şeyleri gelecek size. Neydi? O tikleri atacaksınız oraya. Yazı gelecek. Tikleri attıktan sonra böyle bir sayfa gelecek. Buradan parayı kazanıyorsunuz işte arkadaşlar. Biliyorsunuz. Parayı kazanıyorsunuz. Sonra Özel küçük resim diyorsunuz. Yani buradan şimdi ayarlayabilirsiniz yani arkadaşlar. Şimdi ayarlayabiliriz yani. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve hatta abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur bir dakika lan. Hadi görüşürüz. Bay. Hadi bay. Bay bay.